Günaydın aşkım.
Günaydın.
Neredesin hayatım? Ne yapıyorsun?
Havaalanına gidiyoruz Çağla'yla.
Çağla'ylasın. Ya şimdi ben geleyim seni alayım diyeceğim ama Çağla'ylasın diye istemeyeceksin. Ya en azından araba göndersen.
Yo yo, hiç gerek yok. Ben gelince ararım.
Tamam aşkım. İyi yolculuklar sana.
Teşekkür ederim canım. Ben de öptüm.
Günaydın çocuklar.
Günaydın babacığım. Bugün çok yakışıklı gözüküyoruz. Gerçi hep öylesin.
Sen de çok güzelsin prensesim. Hayrola? Bu sabah erkencisin.
Bugün Cansu'yla birlikte alışverişe çıkacağız babacığım. Doğum günüm için bir şeyler alalım dedik.
Tamam, benden istediğin bir şey var mı?
Yok babacığım. Aa, ama şey diyorum, acaba doğum günümü Barış'ın, yani Barış abinin yerinde mi kutlasak? Yani şimdiden konuşalım diye söyledim.
Güzel olur.
Barış'la konuşmamı ister misin?
Yok abicim, biz zaten bugün gideceğiz Cansu'yla. Konuşurum.
Tamam canım.
Burak'ın uyanmaya niyeti yok galiba. Hı?
Uyusun çocuk, tatilde hayatım.
<laughs> Sen bir harikasın Selda. Oğlumuz kazık kadar oldu. Hala çocuk diyorsun ya. Yani pes doğrusu. Ya bir işin de bir tarafından tutsa, bir sorumluluk alsa değil mi? Nerede? Yok. Birkaç gün dinlensin kerata. Onunla ilgili çok güzel planlarım var.
Ne gibi planlarmış bunlar?
Yok ya, söyleyeyim de ondan sonra konuş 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 beni planlarımdan vazgeçir. Yok öyle ya ama.
Ama Amerika'ya gitmesi konusunda başarılı olamadım. O başka.
Ya fena mı oldu? Hiç olmazsa otelin açılışında biraz çalıştı. Gerçi ne kadar çalıştığını da Allah bilir ya. Hadi neyse. Bence Volkan'a ayak bağı olmuştur. Başka da bir şey yapmamıştır.
Bu sene hediye olarak ne istiyorsun prenses?
Ya vallahi ne istediysem aldın. Özel bir isteğim yok.
Eda, sen hasta falan mısın? Nasıl oldu bir şey istemedin?
Abi. Ama şimdi düşününce bana da garip geldi yani. <laughs> Ben bunu bir düşüneyim.
Bence de bir düşün kızım. Senin mutlaka istediğin bir şey vardır.
Tamam babacığım. Ama yani şimdi sizin mesela bana almak istediğiniz böyle ekstra bir şeyler varsa ben onlara da hayır demem. Size hiç ayıp olmasın, onları da alın.
İşte benim kardeşim bu. Peki benden bir şey ister misin?
Yok, senden bir şey istemiyorum. Sen Aslı olayını affettin ya, o bana yeter.
Aslı olayı mı? Aslı kim ya?
Hiç kimse babacığım. Bir şey.
Bak Burak'ın yanında da böyle konuşuyorsun. Kırılıyor çocuk. Ya psikologlar demiyor mu? Bas bas bağırıyor adamlar. Çocuklarınızı başka çocuklarla kıyaslamayın. Bu onlar için bir yıkım olabilir demiyor mu Nihat?
<laughs> Selda ya çok komiksin. Ben bu çocuğa çocukluğundan beri söylemediğim laf bırakmadım. Hiç etkilendiğini gördün mü? Hani birazcık etkilense hiç olmazsa çeki düzen verir kendine, değil mi?
Volkan'da sanki hiç kusur yok.
Volkan da Burak'a göre biraz fazla... Ay yani öf. Bu kadar mükemmellik de normal değil Nihat. Açıkçası her zaman bu tarz insanlardan biraz ürkmüşümdür.
Neyse afiyet olsun. Ben kalkıyorum.
Dur dur bekle, ben de geliyorum.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Aslı bahsettiğin kız arkadaşı değil mi?
Evet. Of ya. Benim Aslı'yı aramam lazım. Rezil oldum kıza, ne diyeceğim şimdi? Ben en iyisi mesaj atayım. Evet, mesaj atayım. Ya bana çok kızmıştır şimdi ama haklı da tabii ya. Of abi, senin yüzünden düştüm şu duruma bak ya. Şimdi güzel bir mesaj yazmam lazım. Ne yazacağım? Akşam için çok üzgünüm. Beni affet. Olmadı bu. Hiç, hiç olmadı yani. Biraz duygusal olması lazım. Of, ben böyle şeyleri hiç beceremem ki ya. Of.
Ellerine sağlık anneciğim, ben çıkıyorum.
Afiyet olsun kuzum. Hadi Allah işinizi rast getirsin.
İnşallah.
Emel ablacığım, Burak Bey'in kahvaltı tabağı hazır mı?
Hazır yavrum. Al. Al. Efendim Selda Hanım. Tamam, tamam hemen gönderiyorum, merak etmeyin.
Ay çantamı unutmuşum.
Aslı gel kızım. Elif, bunun Selda Hanım'a gitmesi lazım. Kahvaltıyı Aslı götürsün. Sen de bu kutuyu bahçeye çıkar, tamam mı? Tamam. Al canım.
Böyle giderse kızın kalan aklında ben olacağım. Nasıl delirdi ama ya.
Kahvaltınızı getirdim. Kimse yok mu?
Gel. Sehpaya bırakın.
Tabii.
Bu sefer de ucuz yırttık. Anlamamıştır herhalde.
Zenginler de bir acayip. Örtünün altından konuşmak ne demek ya? Bu sıcakta boğulacak.
Burak uyanmadı mı hala?
Uyandı Selda Hanım.
E niye gelmiyor kahvaltıya?
Kahvaltıyı odasına istemişti.
Ay hasta mı acaba çocuk? Gideyim bir bakayım ben şuna.
Otur hayatım, otur. Hasta falan değildir çocuğumuz. Hiçbir şey yoktur. Ben bugün işe gideceğim. Onu götürmeyeyim diye saklanıyordur.
Ay Nihat taktın yani çocuğa. Onu burada bırakmayalım lütfen. Onu Nihat Bey'in şoförüne teslim edelim. Ofisine götürecek, diyet yemeği o.
Tamam Selda Hanım.
Ay yine diyet menüsü falan mı? Yani Selda bu işler bana göre değil.
Kolesterolünün fırlaması sana göre bir şey ama.
Ama doktor o kadar da bir şeyim olmadığını söyledi canım.
Hayatım doktor önlem alırsan, dikkat edersen önemli bir şey yok dedi.
Ay seninle tartışılamayacağını yıllar önce öğrenmiştim. Ama unutmuşum.
Hatırladın işte hayatım. <laughs> Açsana hayatım. Akşamdan beri arıyor, belki önemli bir şey var.
Yok hayatım, ben işe gidince ararım onu.
Bu Başar Bey mi yoksa hanım mı?
Sen Başar adının bir kadına verildiğini nerede gördün bugüne kadar? Tabii ki bey.
İyi. Yani benden sakladığım bir şey yok.
<laughs> Selda ne saklayacağım senden?
Peki.
Kızım dün gece neler olmuş öyle? Barışmanıza çok sevindim ama abinin görmesi pek iyi olmamış.
Ya sorma.
Anlat, nasıl oldu?
Uzun hikaye. Yüz yüze anlatmam lazım. Asıl sen anlat. Nasıl geçti Eda'yla?
Asıl bombalar bende.
Nasıl ya?
Ya benimki daha da uzun hikaye.
Hadi o zaman buluşmamız lazım. Ne zaman çıkıyorsun?
Ben çıktım bile. Nerede buluşalım? Tamam. Geliyorum oraya.
Of bu ne ya? Resmen kendi odamda hapis kaldım. Hala evde mi acaba? Kimse yok herhalde.
Burak Bey, affedersiniz korkuttum mu sizi? Bana mı bakmıştınız?
Yok, ben yemek için bir şeyler almaya gelmiştim.
Ben kahvaltınızı göndermiştim.
Evet, yedim. Elinize sağlık. Ama yine acıktım.
Ne hazırlayayım size?
Ya peynirli bir omlet, hayır demem.
Ah, kızıma da yapmıştım. O da bayılır peynirli omlete.
Öyle mi? Kızınız mı var?
Siz Aslı'yla tanışmadınız mı?
Yo, tanışmadık. Burada mı acaba?
Yok, az önce çıktı.
E ne zaman döner? Şey yani döndüğünde tanışırız demek istedim. Neyse ben bahçeye çıkıyorum. Oraya gönderirsiniz.
Tamam, hemen gönderiyorum Burak Bey.
Günaydın anneciğim.
Günaydın. Oğlum niye gelmiyorsun sen kahvaltıya? Bilmiyor musun babanı böyle şeylere önem veriyor işte. Sabah sabah sinirlendirdin yine adamı.
Of anne ya, bir huzur versin. Dibinizdeyim işte, ne istiyor?
Yavrum fazla bir şey istediği yok ki. Biraz işlerle ilgilensen yeter. Bu senin iyiliğin için bak. Yarın öbür gün işlerin başına geçtiğinde daha çok sıkıntı çekeceksin, zorluk çekeceksin yani. Volkan'a baksana. Ne güzel babasının yanında her zaman, her zaman babasına destek. Adamcağız imreniyor tabii. Birazcık babanın açısından baksan.
Tamam anneciğim, tamam. Sabah sabah. Uğrarım bugün.
Sen kahvaltı yapmadın mı yavrum?
Yine acıktım.
Bu ne?
Ara öğününüzmüş. Emel Hanım gönderdi.
Ay bu Emel süper bir insan ya. Yani nasıl anladı benim şu anda <laughs> midem kazındı. Ay sağ olsun, çok teşekkür ettiğimi söyle canım.
Afiyet olsun.
Ay süper. Hayatım ben şimdi babana uğrayayım diyorum. Babanın iş yerine. Hadi sen de hazırlan da gel benimle.
Kesin şirkete gideceğim yani. Anlaşıldı.
Canım bir tane zeytinli alıyorum ben.
Tabii anneciğim.
5 miydi 10 muydu bunun kalorisi?
Resmen saatlerdir bir mesaj yazamadım. Ama bu sefer oldu galiba. Dün gece için öncelikle özür dilerim. Yapmaya çalıştığım şey sana çocukça gelmiş olabilir ama abimle barışmanızı gerçekten çok istediğim için böyle bir yola başvurdum. Onu da elime yüzüme bulaştırdım. Umarım bana hala kızgın değilsindir. Hala arkadaş mıyız?
Samimiyetine inanıyorum. Tabii ki de hala arkadaşız.
Oh be! Ya ben bu kızı boşuna sevmedim ya. Ne kadar anlayışlı canım benim.
O zaman görüşmek için seni gönül rahatlığıyla arayabilirim.
Bana böyle sürprizler yapmadığın sürece elbette görüşebiliriz.
Haklı kız. Ama tabii bu abimle barıştırma planları yapmayacağım <laughs> anlamına gelmez. Bir daha olmayacak. Söz.
Umarım Eda'cığım.
Ay, çok bekletmedim değil mi?
Yok, ben de daha yeni geldim zaten. Çabuk anlat.
Çabuk anlat.
<laughs> Önce sen anlat.
Hayır, önce sen anlat çünkü sen benimkiler daha bomba dedin.
Tamam.
Baba.
Efendim oğlum?
Sana danışmam gereken bir konu var. Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii oğlum. Konu neydi?
Bir arkadaşımın, daha doğrusu iki arkadaşımın işe ihtiyacı var.
Ha, şu geçen gün bahsettiğin konu değil mi? Konuşamamıştık. E tamam, ne tür bir iş istiyorlar? Daha önce nerelerde çalışmışlar?
Yani şöyle söyleyeyim, akıllı ve becerikli kızlar.
Kızlar.
Ya baba, <laughs> düşündüğün gibi değil. Gerçekten. Yani işe ihtiyacı olan iki kız. Ve ben bu işi onlara borçlu sayılırım. Yani öyle düşün.
Anladım. Daha önce ne tür işler yapmışlar? Ona göre bir şey bakalım diyorum.
Servis elemanı olarak çalışmışlar. Ben şöyle düşündüm. Bizim İstanbul'daki otellerin birinde iş ayarlayabiliriz.
Ya oteller değil de bizim spor kulübünün kafeleri var ya. Hani orada başlasalar daha uygun olur bence.
Aa, süper olur.
Tamam o zaman. Sen kulübün müdürüyle görüş, ona göre bir ayarlama yapsın. Orada başlarlar.
Tamamdır baba. Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Ya Volkan, benim de seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Nedir?
Yemekte konuşalım mı? Şöyle uzun zamandır baş başa yemek yemedik baba oğul, ne dersin?
Olur.
Hatta şöyle yapalım, kulübe gidelim. Hem birlikte yemek yeriz, hem de şu senin meseleyi hallederiz ha.
Çok iyi fikir.
Tamam o zaman, hadi gidelim.
Kuzum haklıymışsın. Gerçekten senin gecen benimkinden daha şok geçmiş.
Sorma ya, ben hayatımda böyle bir gece yaşamadım.
Yok canım, yaşamadın. Zaten kaç kişinin başına böyle şeyler gelebilir ki?
Haklısın. Yani az kişinin. Yani kimin başında benim gibi bela vardır ki?
Tatlı bela ama.
Tatlı bela mı? Kim tatlı? Burak mı?
Evet. Değil mi? Allah'ı var yakışıklı çocuk. Boy, poz.
Devede de boy var Goncacığım. Böyle olsa bu işler.
Abartma sen de. Çocuğun ne kötülüğünü gördün?
Tamam. Onun yüzünden birkaç kere işinden kovulmuş olabilirsin. Hani neredeyse boğuluyordun, ona da tamam. Teknede tutsak kalmış olabilirsin.
Araba kazasını unutma ama. Şu arılar meselesi.
Arılar!
Son olarak da köpeğin üstüme atlaması. Ya o çocuğun yüzünden yaşamadığım şey kalmadı.
Evet. Bayağı bir şey yaşadın. Ya ama böyle anlatınca kötü duruyor. Yoksa kabul et. Hayatına heyecan kattı.
Aman Goncacığım. Yani benim hayatım zaten zor. Yani böyle heyecana falan hiç ihtiyacım yok benim. Ayrıca Burak tatlı çocuk falan. Hayırdır, ne oluyor?
Yok canım, daha neler. Son zamanlarda Burak'la biraz fazla zaman geçirdiniz ya. Ben onun için acaba mı diye seni denedim.
Beni denedin.
Yani denedim dediysem anla işte.
Ağzımı aradın.
Aynen öyle.
Ama yanıldın canım. Ayrıca en büyük heyecanı dün akşam sen yaşadın. Pardon, aslında Erdem yaşadı. Ay abini görünce ne kadar tırsmıştır ya.
Ya hiç sorma. Çocuk bir daha beni aramazsa şaşırmayacağım.
Kim? Erdem mi aramayacak seni? Kızım, sana sırılsıklam aşık. O mu aramayacak?
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Ya çok sevindim barışmanıza. İyi ki adresini vermişim. Fena mı oldu? Sevenleri kavuşturdum işte.
Başta sana kızdım ama gerçekten iyi ki de vermişsin.
Şimdi böyle düşününce Eda'ya da hak veriyorum. Ben ona kızdım falan ama onun da kötü bir niyeti yoktu.
Evet, ikinizi barıştırmak istedi. Ya bayağı da uğraşmış, yazık.
Ya biraz önce mesaj attı. Hani küs müyüz, arkadaş mıyız, hala görüşüyor muyuz falan dedi.
Görüşeceksiniz tabii. Kız Volkan'ın kardeşi. Hani bu senin için çok büyük bir şans. Göreceksin bak, Eda sayesinde Volkan'la aranızda kesin bir şeyler olacak.
Gerçekten hayal gücüne hayranım Gonca. Sürekli çalışmaya devam ediyor.
Aman ya, ben de senin şu mantığına hayranım. Kızım, böyle kalpten isteyeceksin bazı şeyleri, kendine çekeceksin. Yani sen böyle olumsuz düşündüğün için Volkan yerine Burak geldi.
Gerçekten mi?
Evet. Kendine gelen kısmetleri tepme. Ya ben sana hep demiyor muyum iyi düşün, güzel düşün diye? Hayal kurabiliyorsan o gerçektir.
Tamam. Artık değişiyorum. Kalpten istiyorum ve kendime çekiyorum.
Heh şöyle. Bak bana, ta Bodrum'daki çocuğu ayağıma kadar getirdim.
<laughs> Delisin ya. Gerçekten ayağına getirme konusunda çok iyisin.
Gonca. Volkan arıyor.
Ne? Yok artık.
Ay heyecandan öleceğim. Kalbim duracak şimdi.
Ay saçmalama kızım ya. Aç hadi aç.
Efendim?
Aslı, merhaba Volkan ben.
Merhaba.
Sana güzel haberlerim var.
Öyle mi? Nedir o?
İkinizin de işi hazır.
Gerçekten mi? İşimiz hazır mı?
Evet, bize ait bir spor salonunun kafesinde. Eğer bugün müsaitseniz gelin sizi müdürle tanıştırayım.
Size ait spor kulübü mü? Burak da oraya geliyor mu?
Bak sakın reddedeyim deme. Öldürürüm seni.
Yok, Burak pek uğramaz, merak etme.
Tamam. Gonca ileyim ben şimdi zaten. Onunla birlikte geliriz.
Tamam, ben şimdi oraya geçiyorum. Adresi mesaj olarak atıyorum sana.
Tamam. Görüşürüz.
Kızım inanamıyorum.
Kızım sus, vallahi ben de inanamıyorum ya. Rüya gibi.
Ben sana dedim ama değil mi?
Korkulur vallahi senden.
Kızım dur. İş daha başlangıç.
Dur, öyle hemen havaya girmeyelim. Bodrum'daki olaydan dolayı yalnızca yardım etmeye çalışıyor.
Aman Aslı ya, hemen modun düştü yine. Yani ne oldu az önceki Aslı'ya? İş Volkan'la görüşmen için ilk adım. Gerisi gelecek. Sen merak etme, bana güven.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Adresi at.
Ne? Hadi yürü çabuk gidelim. Hadi. Ya nereye gidiyoruz? Spor kulübüne mi? Ya ne kadar güzel. İnşallah olur.
Spor kulübüne gideceğiz. O da oraya gelecek.
Aa, ne kadar ilgili. Kesin sana karşı bir şeyler hissediyor.
Ben öyle düşünmüyorum ya.
Kızım cool çocuk. Hemen belli edecek hali yok ya. Eğer zaten öyle olmasaydı kendisi gelmezdi. Müdürle konuştum. Gidin siz görüşün derdi. Öyle değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.